Unutamadım.
Kusura bakma. O sesi de iğrenç.
Unutamadım. Bu benim hatam. Ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim.
Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. <laughs> Bir sonraki şarkıyı yine söyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gülşenay'la Ertan'ı bekliyoruz. Gülşenay'ın doğum gününü kutlamadık. O yüzden şimdi kutlayacağız.
Evet.
Gelmelerini bekliyoruz.
Ben doğum günü mesajı bile atmadım. Ben doğum günü mesajı bile atmadım.
Ben de hiçbir şey yapamayacağım için fotoğraf paylaşmadım.
Gülşenay bu şey bu.
Pastamız. Az önce bizi Ertan aradı, biz de geldiler sandık, o yüzden yaktık. Ama gelmemişler.
Gelmemişler.
Ve mumlarımız şu an yanıyor. Bitecek ya, bitecek başlamış.
Ay
Korona korona korona.
Var ya, aynı onun kadar tatsız ve kötü.
Hayır, o çikolata senin bahsettiğin çikolatanın tadı güzel.
Bak şu çikolata, bak getir. Şu çikolata.
Hayır, onların tadı güzel olması lazım.
Bayram şekerinin bir nebze hani kötüsü.
Hayır be, bu güzel olan var ya, ondandır bence.
Kötü.
İçi fıstıklıymış, güzelmiş. Öyle duydum.
Fıstıklı. Fıstık. Antep.
YouTube'a atıyor bu videoyu. <laughs> Sus. Evet, size biraz etrafı gösterelim.
Bayağı cinayet işlenir burada bu arada. Net cinayet işlenir. İçeriği daha görmediniz. Görmediniz yani.
Geldiler.
Sayesinde yakacağım. Sus. İşim geldi.
Biraz şöyle kenarda bekleyelim. Gel. Anam.
Evet. Oğlum paketi korkak sanıyorsun. Evet. Bir üflüyoruz.
Çekiyorum. <laughs> Lan kızı yakın. Salak. Hadi üfle de kapatayım.
Gel lan.
Hey makarina makarina.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, Deniz efekt veriyor.
Pıt pıt.
Fıt fıt efekti.
Pıt pıt efekti.
YouTube atabilir miyim bunu?
Evet.
Kişisel verileri koruma kanununa göre izin de aldım. Aldım.
Pıt pıt pıtı koyunca
Bence buraya atmaz biple.
Atamam lazım.
Biple.
Bip.
<laughs> Japon bir
Yaratır yanıma.
Japon bipi.
Evet arkadaşlar, bugün de YouTuber olamadığım için, 300 takipçili olduğum için sizlere profesyonel bir içerik çıkar.
Bugün de ünlü olamadık. <laughs>
Evet, bugünü şey yap.
Bugün şey yapayım. Bugün ben tarih kaç? 19 Şubat mı bugün? 18 mi? 18 Şubat.
Ne yapıyorsun?
hava çıkıyor. <laughs>
Sen kafan görünmüyor senin şu an.
Görünmüyor mu?
Ben bilmiyorum, görünüyor mu?
Bu seviyede olmam lazım.
Şu şey telefonunu ver, şuradan şeyden görelim. İşte tam takım bir YouTuber olamadığım için, para kazanamadığım için, alamadığım için böyle yöntemler deniyoruz. Hani beni ana görünmüyormuşuz lan. Deniz görünüyor muyuz?
Ya görünüyorsun. Gülşenay biraz daha arkaya git.
Şey, kafam tamamı görünüyor mu?
Biraz daha. Evet. Heh, güzel.
Anlat kanka.
Evet, benim doğum günüm geçmişti.
Geri zekalı.
Benim doğum günüm geçmişti ve ben beklemiyordum. Arkadaşlarım bana sürpriz yaptılar. Buraya geldiler. Ben şok.
Esmer ve uzun bayılırım. <laughs>
Bayılma. Evet öyle. Ben şok etti o. Ben mutlu oldum. Ben sevindim.
Evet, Gülşenay ilk gördüğünde şaşırdın mı?
Şaşırdım çünkü yine kapı kapalıydı. Dedim herhalde yine bir party hard falan. Ondan sonra hatta dalgasını geçtim. Yine mi doğum günü <laughs> dedim.
<laughs>
Sonra kapıyı açtım ama beklemiyordum. Burası boştu çünkü. Kimseyi görmeyince.
Biz şu tarafta otur.
Aynen onlar arkadaydı ve ben onları görünce dedim vay şerefsizler. İlla laf sokmam gerekiyormuş. <laughs>
Laf sokmasan da yapacaktım.
Yapacaklarmış ama ben de laf sokmayı severim.
Ben bilerek fotoğraf falan paylaşmadım bu arada.
Ben severim laf sokmayı.
Evet Cansu, bekleme anında neler yaşadın?
Bekleme anı çok kasvetliydi bence. Bayağı gerginlik yaşadık.
Korktular. <laughs>
Korktum. Neden korktum? Tektik çünkü burada.
Evet Cansu, bekleme anında hiç cinayete sebep olabilecek bir...
Şuradan bir duman çıkıyor. Şuradan bir duman çıkıyor. Neden? Şuradan.
Kahve bardağı var.
Ama soğumuş olması
Biri sıcak. Yok sıcak.
Yok yok, benimki sıcak ya.
lazım.
Biraz sıcak azıcık. Ben ılık olunca içmiyorum. Kaynar kaynar olacak. O dilimi yakacak, anlıyor musun? Öyle.
Bu da böyle bir şey işte.
Evet. Bu da küçük bir anekdottu sayın seyirciler. <laughs>
<laughs>
Deniz sen de görün istersen kamerada.
Biliyorsunuz ben güzelliğimi herkese göstermiyorum.
Videonun başlarında varsın ya.
Sadece hak eden insanlar. <laughs> O gördüğünüz yeter yani. Ben arka ses olmayı tercih ediyorum. Evet.
Evet. Teşekkürler.
Peki.
Dış ses.
Evet. Dış ses. Dış sesim aynen.
<laughs> Mesleğini bulduğuna göre artık bir işe atıl.
Dış ses.
Bir işe başla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, dış sesi.
Evet. Öğrenci geldi, öğrenci gidecek.
Evet, 100 like gelirse dış sesin yüzünü göreceksiniz. <laughs>
Bütün herkese beğendirtirim.
Yani bu güzelliği kaçırmak istemezsiniz herhalde.
<laughs>
Şey, bot takipçi alıyormuşum.
<laughs>
Allah.
Yani beni gösterirsen Cansu biliyorsun, <laughs> birçok like'a maruz kalabilirsin.
Hı hı.
Çekiciliğime diyecek yok biliyorsun.
En başta varsın, bakalım göreceğiz.
Abi gerçekten atacak mısın amına koyayım?
Aa.
Atayım mı? Atayım dedim işte.
Bilmem ki, izlemedik ki.
Önce bir bize şey at, böyle bir bize bir teaser atsın bize
Bir izleyelim biz, teaser atarım size.
Evet, bir teaser at yani.
bakalım.
Teaser.
Attı yani bu.
Ben ayrıca bir şey söyleyeceğim
Drive'a yüklerim, oradan görürsün.
sayın seyirciler, ayrıca Maytap'ta sorun yaşadım. <laughs>
Evet.
Evet, Deniz yanıyordu.
Gülşenay'ın tam geleceği vakitte saliseler kala gülmekten <laughs> mumları söndürdüm.
Bütün mumları söndürdüm.
<laughs> Yanlışlıkla.
Hönkürerek mi yaptım bunu?
Wow, yaptı söndü.
Cansu oysa ki o kadar çok ey kız irbet eyleme <laughs>
İrbet eyleme.
demesine rağmen mumları <laughs> perişan ettim. <laughs> Son dakikada mumları tekrar alelacele yakmaya çalışırken maytabı da hızlı bir şekilde <laughs>
O böyle yanıyor.
yakmak isterken
Mangal mı yakıyorsun?
<laughs> Yerliyor.
<laughs>
<laughs> Gülşenay hepsine maruz kalsın diye <laughs> maytapları da iki mum kalmıştı. <laughs> Onları da yaktık.
Burada çok güzel şarkı söyleniyor.
Onları da yaktık.
Deniz bize bir şarkı söyledi.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın.
Salak.
Ah.
Geriye doğru gidiyormuşum. Artık Mimar Sinan'a falan girersin yani bu videodan sonra.
Abi Mimar Sinan'a girmek tek hayalimdi.
3 senenin ardından.
Fakat 21 yaşına bastım. 21 yaşın bu sene son. Bu sene son girme şansım. I love Paris in the springtime.
<laughs> Giremeyecek. Ne oldu?
Büşra Çaraz.
Çorap.
Çoraz. Ha. Çoraz arıyor.
Arıyor.
Evet.
Sanki
Video bitti.
Nereden bilebilirim? <laughs> Bütün isimleri bulmuşlar fakat işte biz daha yenilikçi olduğumuz için daha marjinal isimler bulmak istiyoruz.
Değil.
Bu yüzden hani böyle bir Megadeth'ten iyi bir şarkının şeyi olabilir, ismi olabilir. Yani ben genelde metal dinlerim bu arada sayın seyirciler.
Yakup söyle.
Hadi şarkı söyle.
<laughs> <laughs> Rezalet yani. Sürekli Prag dinlenmez yani. Mesela şey, ne, Here comes the rain again. Sürekli dinle, her zaman yağmur yağmaz zaten. <laughs> Değil mi yani?
Daha ve
Çok saçma. <laughs> Çok saçma yani.
şey söyle, zombi.
Hani bunu dinlemek, bilmiyorum, o kadar duygusal değilim sanırım. Yani çok fazla dinleyemiyorum ama eskiden çok iyi ve sıkı bir arabeskçiydim. Yani Orhan
Blues dinliyor musun?
Ben her gece
Gencebay, Müslüm Gürses. Efendim?
Blues dinliyor musun?
sarhoşum.
Ne?
Blues.
Hayır.
Derdimden böyle.
Şarkı.
Ha,
Neden?
Aşk
blues mu?
Aha.
Blues dinlerim.
yolunda berduşum ben.
Hatta bir herif vardı, adını unuttum fakat.
Kaderim.
Cazla blues'un karışımı da çok güzel geliyor bana, böyle içinde bir orgazm yaratıyor.
Bir şarkı var, neydi o?
<laughs> Çok severim yani. Ama burada şimdi bizim, yani benim müzik zevkimden bahsedersek böyle oho yani bu video çok...
Kusura bakma <laughs> seni unutamadım.
Niye onu?
Bu benim hatam.
Ne yapsam?
Ne yapsam aldıramadım.
<laughs> Sayın seyirciler, asla dinlemiyorum bu arada ama çok zeki olduğum için aklımda kalıyor.
Hemen duyduğunu kazıyorsun değil mi?
Evet, duyduğum aklımda kalıyor.
Alev alev.
Yanıyor cam kafesim. <laughs>
Ben de mesela Cansu'yla tiyatro yaparken direkt onun şeyleri ezberle ben.
Evet.
Aa, ben şok.
Aynen.
Evet.
Cansu'nun rolü ezberle.
Benim rolümü de oynamıştı
Evet, onun
<laughs> Sonra
orada.
rolünü de ezberliyordum.
yüzsüz gibi geldi. Hocam ben onun rolünü de oynamak istiyorum. <laughs>
<laughs> Gerizekalı ya.
Şerefsiz.
Hadi Lady Macbeth oynayın.
Evet. Ben hiçbir zaman ezberleyemiyordum.
Hadi tirat atın.
Bu yüzden sadece başını falan ezberliyordum. Gerisi tuluat oluyordu genelde. <laughs> Çünkü mükemmel zekamla yine <laughs> sonunda doğaçlama yapıyordum.
Hadi oynayın.
Evet.
Çık melun leke çık.
Abi çık melun leke böyle oynanır mı amına koyayım?
Hadi oyna oyna.
<laughs> Yani Allah Allah.
Modern tiyatro hadi.
Çık melun leke. <laughs> Çok saçma olur. Lady Macbeth'i seviyoruz. Mezarında ters dönmesini istemiyoruz.
Duyar kasiyoruz.
Ayrıca zaten Shakespeare'in de mükemmel oyunları. Bu arada Zorlu Piyesemi izlediyseniz son sanırım Juliet'le Romeo'yu modernist bir bakış açısıyla sunmuşlardı. Rezalet. İğrenç yani, bok gibi. Üstelik yani Juliet'in o kadar orospu ve şuh olması yani
Yani çok fazla da küfür etme de.
Aile kanalı kızım burası.
ve ekstra.
Salonumuz klimalı.
Yani salonumuz klimalı okey ama burada da lahmacun yapamayız yani.
Her arkadaşlar.
<laughs> Kusura bakmayın yani. Hani yani doğal konuşuyorum. Her neyse. Yani Romeo'nun o kadar serseri, böyle Bağcılar kekosu gibi yaratılması.
Serkeş.
Yani modernistin de bir hani tutumu vardır kardeşim. Bu kadar çok fazla yani olamaz.
Olmamış.
Hiç olmamış. Hiç hiç izlemediniz mi?
Ünlü doğayen Deniz Bakırdöven.
Hiç izlemediniz mi yani? Bir ilk tarafından böyle rezaletti.
Ben izlemedim.
Rezalet.
Ben de izledim.
Rezalet. Zorlu Piyesem'de bu arada ücretsiz tiyatrolar var.
Çünkü çok <laughs> zorlu piyasam buna sponsor falan mı?
<laughs> Şey yapabilirim.
Hashtag işbirliği.
İşbirliği.
Evet, oradan şey yapabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Bu arada ben her zaman izliyorum çünkü şey bedava olunca ben kaçıramıyorum. <laughs>
Bedavaya bir zaafım var.
Evet yani.
Bir istek geliyor, bir açmak geliyor.
Bir istek geliyor. Bir basmak geliyor diyor.
Kalpazanlık desen var.
<laughs> Yani. Hayatım bunları sil zaten yani sıçarız biliyorsun. 5 liraya çok bir zaafım var ya. <laughs> 5 lira 5 lira.
Alo. Alo. Tamam, tamam.
Kamyoncu arkadaşlar bu arada.
Tamam, tamam.
Nakliyecilik yapıyor.
Ne?
<laughs> 5 tane tırım var.
Prosedür. Prosedür.
Kemikse tır taşıyıp götürecek Allah'ın izniyle. Ehliyeti de almış.
Tır istiyorum ya. Keşke bir tırım olsa. Böyle. Nasıl sürüyorlar onu ya?
Görüyor musun?
Ey, çok zor.
Benim tırım olsa.
Bazen otobüs şoförlerini izliyorum nasıl sürüyorsun diye.
Zor, ben yani imkan yok.
Çok şeyler böyle korkutucu bir şekilde sürüyorlar.
Korkutucu. Evet. Böyle ay, aşırı korkuyorum.
Benim gerçekten otobüs ya da tır sürüyor olsam ben arkamı göremem ki. Net göremem yani.
Boyum yetmez. <laughs>
Boyum da yetmez. Çünkü ben direksiyon başına geçtim ve en öne alıp böyle koltuğu en öne alıyorum.
Zaten onların kör noktaları var. Kör noktaları var, göremiyorlar. Öyle.
Acaba otobüsün kör noktası var mı? Bu İETT'lerin mesela.
Var işte, çok dibine girmeyeceksin onların. Sen
<laughs> Çok dibine
Ama
tedbirli olacaksın.
girmeyeceksin onu.
kameradan görüyorlar arkayı.
<laughs> Salak.
Bilmiyorum, otobüs şoförleriyle konuşmak lazım bu konuyu. Bir gün İBB'yi ziyaret edebiliriz.
Çok dibine girmeyin.
<laughs> Girme.
<laughs> Girmeyin yani, çok dibine girmeyin. <laughs> Gerizekalı öyle bir söylüyor ki tam bir nakliyeci arkadaşlar.
Öyle.
Evet.
Çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz.
Tamam.
Artık gidelim.
Bay bay.
Ben de bir şey yapayım.
Artık gidelim.
Kapanış videosu.
Kapanış.
İlk defa böyle şeyler çekiyorum. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beğenmeyi, like atmayı, <laughs> kanalımıza abone olmayı <laughs> unutmayın.
Abone ne yapıyorum ben?
Ama biri geldi ama. Evet.
Oğlum ses geldi lan.
Arkadaşlar öpücük attım akşam.